İnternet üzerinden para kazanmak bir şehir efsanesi mi yoksa aslında şu anda farkında olmadan internetten para mı kazanıyorsunuz? Gelin bu videoda konuşalım. Videoya başlamadan önce çok kısa bir teşekkür etmek istiyorum. Kanal son birkaç haftada inanılmaz büyüdü. Aramıza yeni katılan arkadaşlara ve beni bunca zamandır yalnız bırakmayan siz sevgili dostlarıma çok teşekkür ederim. İlk canlı yayınımızı yaptık. Her cuma akşamı bunu tekrarlamaya çalışacağız. Tabii burada yaptığımız her şey sizin varlığınızla, sizin katılımınızla, sorduğunuz sorularla, yaptığınız yorumlarla değerleniyor, anlam kazanıyor. Bu ivmeyi koruyalım. Yakında çok daha çılgın fikirlerle karşınızda olacağım. Şimdi dilerseniz videoya geçelim. Ben iş hayatına tam da internetin yükselmeye başladığı, yükselişe geçtiği dönemlerde giriş yaptım. O zamanlar internette para kazanmak herkesin hayaliydi. İşte yirmi liraya böyle bilgisayarlara format atılıyordu. Böyle Grupanya, Şehir Fırsatı gibi birkaç gencin e, yurt odalarında geliştirdiği siteler o zamanlarda internetten para kazanmanın neredeyse sözlük tanımı gibiydi. Bugünlerde Netflix'te izlediğimiz diziler sezon sezon D V D'ye çekilip internet üzerinden satılıyordu. O zamanlar internetten para kazanmak böyle şeylerdi. Hatta benim böyle koca bir çanta dolusu koleksiyonum var. Kısacası herkes internetten para kazanmanın bir yolunu arıyordu ama burada dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu bahsettiğim zaman T iki bin on öncesi, hadi en fazlası iki bin on civarlarıydı. Yani internet aslında hayatın o kadar dışındaydı ki o zamanlarda böyle ucundan kıyısından bir şekilde internete temas ediyorsa para kazanma yönteminiz, evet ben internetten para kazanıyorum diyebiliyorduk. Ama bugün dünya öyle değil. Bugün bambaşka bir gerçeklikte yaşıyoruz ve açıkça söyleyeyim benim izleyicilerim, benim abonelerim, benim yani siz sevgili dostlar iki bin yirmili yılları karşılarken hala iki bin dokuz Kurt Adam Forum kafasında kalsın istemiyorum. İnternet artık hayatımızın o kadar içinde ki internette para kazanma kavramı da bir yere bağlı kalmaktan, fiziksel mevcudiyetten neredeyse bağımsız hale geldi. Ya artık internet bile demiyoruz. Çünkü şöyle bir düşünün. İnternet nedir? YouTube'u, işte Netflix'i, Instagram'ı, sosyal medyayı çıkarsak, hepsi buradayı, sahibindeni, gitti gidiyoru, N on biri bilmem neyi, e-ticareti içinden çıkarsak, online bankacılık işlemlerini yani utility böyle hizmet sektörünü içinden çıkarsak geriye ne kalıyor? Ve bugün aslında internet dediğimiz şey çoğunlukla bu son beş on yılda yaygınlaşan ürünlerden, hizmetlerden, uygulamalardan ibaret. Uygulamalar artık o kadar çok hayatımızı yönetiyor ki artık çoğu şeyin orijinal adını unuttuk. Mesela işte filanca kızın telefon numarası var mı demiyor genç arkadaşlarımız. Ben değil tabii de. Filancanın WhatsApp'ı var mı deniyor. Telefon numarası var mı denmiyor. Halbuki ikisinin aynı şey olduğunu artık unuttuk. İnternete girmiyoruz, Google'a giriyoruz. İnternetten alışveriş yapmıyoruz, hepsi buradan işte ya da N on birden neyse o sitelerden yapıyoruz. İnternetten bankacılık işlemi yapmıyoruz, mobil bankacılık uygulamalarını kullanıyoruz. Doğrudan doğruya internetle, U R L adresleriyle muhatap olan insan sayısı o kadar azaldı ki araya bu uygulama dediğimiz, online hizmet dediğimiz ya da sosyal medya dediğimiz katmanlar girdi. Alakasız gibi görünüyor biliyorum ama bunu bir yere bağlayacağım, merak etmeyin. Şimdi şöyle bir düşünün. Google'ın sahibi işte Necati Google. Sizce internetten mi para kazanıyor?
Bugün internet üzerinden Google'dan daha fazla para kazanan bir şirket var mı bildiğiniz? Yani internetten para kazanmak sadece internetle sınırlı kalsaydı bugün Google'ın o devasa ofislere, böyle inanılmaz muazzam kampüslere ihtiyacı olur muydu? Bu kadar binlerce insanı, mühendisi, işte H R'ı, İ K'sı, yazılımcısı, pazarlamacısı, bunların hepsine ihtiyacı olur muydu sizce? Ya demek ki konu para kazanmak olunca iş internetle bitmiyor. Artık iki bin yirmili yılları yaşıyoruz ve internetle fiziksel süreçler birbirine o kadar çok iç içe geçti ki artık internetten para kazanma kavramı tek başına anlamını yitirdi. Para kazanmak bugün artık para kazanmaktır. Bunu internetten, işte sosyal medyadan, YouTube'dan, ne bileyim otobüsten, yazıhaneden, ofisten fark etmez. Evet, bana da en çok gelen yorumlardan, en çok gelen sorulardan biri bu. Abi internetten para nasıl kazanırız? Buradan toplu olarak yanıt vereyim. Yanıt vermeden önce de şu soruyu sorayım. İnternetten para kazanmadığına nasıl karar verdin? Neye göre karar verdin? Bugün hangi işi yaparsan yap, müşterine e-postayla ulaşıyorsan, onun derdini sosyal medyadan çözüyorsan, faturalarını bilmem nelerini online bankacılıkla takip ediyorsan, alışveriş sonrası sipariş takibini internetten yapıyorsan, e bir de üstüne para kazanıyorsan sen zaten bu parayı internetten <laughs> kazanıyorsun demektir bana göre. Sevgili dostum, bizim en büyük sorunumuz yeteneksiz olmamız, deneyimsiz olmamız veya iş bilmememiz değil. Bizim en büyük sorunumuz aslında ne istediğimizi tam olarak bilmememiz veya ifade edemememiz. Aslında sorunun ne olduğu belli. Para kazanmak istiyoruz çünkü geçim sıkıntısı malum, geçim derdi içindeyiz. E bunu çözmek için doğru soruları sormamız, doğru bir yol haritası çıkarmamız gerekiyor. O yüzden sen aslında internetten para kazanmak istemiyorsun sevgili dostum. Sen aslında internetten müşteri bulmak istiyorsun. Çünkü sana zaten para verecek birilerini bulsan onların istediğini istediği yerde istediği zaman yapacaksın. Yani tabii imkanlar, ahlaki sınırları el verdiği ölçüde. Ama zaten yazılımcıysan, tasarımcıysan, işte çevirmensen, metin yazarıysan müşterinin istediği şeylerin büyük çoğunluğunu zamandan ve mekandan bağımsız olarak zaten yapabilirsin. Yani hizmet sektöründeysen zaten doğal bir freelance'e yatkınlığın var demektir. Bir avantajın var demektir. Yani gerçek bir freelance düzene geçmek için ihtiyaç duyduğun tek şey aslında internetten para kazanmak değil. Gerçek bir müşteri. Ama en azından artık neyi aradığını biliyorsun. Bunun farkındasın. Sen internetten para kazanma yollarını değil, yapacağın iş için, sunacağın hizmet için sana para ödeyecek birilerini arıyorsun. İnan bana bunu bilmek bile işini oldukça kolaylaştıracak, süreçleri daha fazla hızlandıracak. Çünkü artık senin tek yapman gereken şey bir profil çıkarmak. Senin sunacağın ürüne veya hizmete kim, neden ihtiyaç duysun? Bunu eziklemek için sormuyorum. Böyle bir profil oluşturman lazım. Buna hemen başka bir arkadaşımızın yorumuyla örnek vereyim. Abi işte ben dışarıdan ahşap aldım, şekilli bir bilgisayar masası yapıyorum. Bunu kendi markam altında, kendi şirketimde satmak istiyorum. Nasıl yapabilirim? Markası, şirketi, firması, kanalı, bunların hepsi ikinci meseleler acı.
Öncelikle şu soruya yanıt vereceksin. Senin o ürettiğin masayı kim, neden alsın? Kim sorusuna müşteri profiliyle yanıt vereceksin. Neden alsın sorusuna da senin masan neden güzel? Senin masanı diğerlerinden ayıran şey nedir? Bununla yanıt vereceksin. Bu soruları baz alarak kendine bir müşteri profili çıkaracaksın. Benim ürettiğim masayı işte şu yaş aralığında şu şu imkanlara sahip olan insanlar alabilir. Örnek veriyorum, bir masaüstü bilgisayar olması lazım ki bilgisayar masasına ihtiyacı olsun en başta. Belki de bunu kendi YouTube kanalında böyle şekilli bir dekor yapmak için kullanacak birileri olabilir. İşte bunu bildiğin zaman şu ipucunu elde ediyorsun. Benim dolabımı internette P C dolabı araması yapacak ya da bilgisayar dolabı şeklinde Google'da arama yapacak insanlar alabilir. Aa bak, güzel ipucu. Sen de o zaman ne yapacaksın? İnternete girip, Google'a girip, bak hala internet diyorum ama Google'a girip P C dolabı, bilgisayar dolabı, bilgisayar dolabı nasıl yapılır, en iyi bilgisayar dolapları gibi dünya kadar arama yapacaksın. Çünkü bu insanlar bu aramaları yaptığında karşılarına nereler çıkıyor onu bilmen lazım. Senin o karşılarına çıktığı platformlarda, forumlarda, sosyal medyada, Instagram'da, şurada burada olman lazım. Yani ben bilgisayar dolabından örnek veriyorum. P C dolabı diyoruz ama sen bunu istersen Fransızca çeviri yap, istersen dergi tasarımı yap, istersen mobil uygulama geliştirme yap. Çünkü formül hepsinde aynı. İnsanlar bir ihtiyacı olduğunda artık ilk olarak Google'a sormayı neredeyse refleks haline getirdiler. E sen de bunu yap, Google'a sor. Sor ki bu insanlar bu sorguları yaptığı zaman nerelerde karşılaşıyorlar bir öğren. Yani senin potansiyel müşterilerini hangi platformlar karşılıyor? Sen o platformlarda olmak için neler yapabilirsin? Bu yol haritasını çıkarman lazım önce. Mümkün olduğunca oralarda bulunmaya çalış. Rekabetten sakın çekinme. Çünkü sen rekabetten çekinirsen ne olur biliyor musun? Senden belki daha yeteneksiz, daha deneyimsiz olan biri sırf rekabet yok diye deveyi hamuduyla götürmeye devam eder. Bu konu beni uzun zamandır rahatsız eden, uzun zamandır böyle enine boyuna konuşmak istediğim bir konuydu. Bugüne kısmetmiş. Ya biraz yargı dağıtır gibi oldu. Kusura bakmayın ama ne yapayım, bu konuda çok doluyum gerçekten. Çünkü gençleri birileri internetten para kazanma diye bir illüzyona inandırıyor. Oraya doğru yönlendiriyor. Sonra kendileri etrafta diledikleri gibi top koşturuyorlar. Bu meseleyi tabii burada bitmesin. Daha detaylı halini canlı yayınlarda konuşuruz. Mesela pasif gelire daha sırayı getirmedik. Evet, pasif gelir manyakları, sırada siz varsınız. Bu internetten para kazanma meselesini, pasif geliri, işte genel anlamda freelance çalışmayı böyle yağlıyorlar, ballıyorlar, gençlerin önüne öyle bir sunuyorlar ki adeta gençlerin geçim sıkıntısını ve gelecek kaygısını, gelecek endişelerini bence istismar ediyorlar. Ben buna açıkçası ayar oluyorum. Tabii ki kimseyi eğitmek haddime değil ama en azından bu kadar çok konuşulan ve yanlış konuşulan bu mevzuyla alakalı biraz böyle bakış açınızı değiştirebildiysem ne mutlu bana. Vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen bu videoyu böyle bir sohbet başlangıcı gibi görüp değerli yorumlarınızla katkıda bulunmayı ihmal etmeyin. Yorum yapanlar bilir, her yorumu tek tek okuyup cevaplıyorum. Hatta çekmeyi düşündüğüm videolarda bile gelen yorumlara göre önceliklendirme yapıyorum. Mesela aslında BlogLife bu yorumu yapmasaydı belki de ben şu anda freelance ile alakalı bir vergi rehberi gibi bir şey hazırlıyordum. Artık o haftaya kaldı. Yani kısacası siz benim için değerlisiniz. Sen benim için değerlisin.
Ve bunu yorumlarla, videolarla göstermekten çekinmeyelim. Cuma akşamı canlı yayında, haftaya da yeni videoda görüşmek dileğiyle diyelim şimdilik. Yani kara günleri atlatmak üzereyiz gibi hissediyorum ama biz yine elimizden geldiğince evde kalmaya devam edelim. Evde kalmaya özen gösterelim. Zaten sahillerde kapatmışlar, polis var. İki hava alalım derken <laughs> karakolluk olmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.